Köpecikler.
Burada Elmore
Aa dostum, reklamlar.
Onu rahatlayamazsın. Sesini kısmayı dene.
Hayır, bu sadece donduruyor. Hadi arkamızı dönelim.
Bence onu izlemediğimizin farkında.
Ya da belki de ekonomiyi batırdınız. Bu yüzden emeklilik kazanan tek nesil siz olacaksınız.
Bekle, benim bir fikrim var. Tamam, pes ediyorum. Hadi izleyelim.
Elmore Equitable gelecek nesillerin yapamayacağı her şeyi yapabilmeniz için 60'ın üstünde plan hazırladı.
Yola bakmadan araba kullanabiliyorsun.
Ağaçların arkasından diğer yaşlıları gözetliyorsun.
Sandviçini paylaşmıyorsun.
Ya da rüzgara karşı gülüyorsun.
<laughs> Bekle, neden bunun hedef kitlesi biziz? Görüyorsun Darwin, bilgisayar algoritmalarının ve otomatik işlemcilerinin sorunu bu. Çok şapşallar.
Affedersin Gref, bilgisayarlar bütün bilgilerin toplamına sahiptir. Yani biz şapşal değiliz, o kadar.
Benim adım Greg değil.
İstatistiki olarak 2.4 tane çocuğun olacak. Ortalama boyları 100 santim olacak ve bir tanesi çalışacak.
Bilgisayarları yapamadığı ancak insanların yapabileceği bir şey var.
Heh, hiçbir şey yok. İnsanoğlu uzaya bilgisayarlar gönderdi. Bilgisayarlar gezegenin her köşesini haritalandırdı. Yakında yapay zeka sayesinde insanlara hiç ihtiyacımız kalmayacak. Ve en sonunda da biz...
Evet ama fişinizi çekmemize engel olamıyorsunuz.
Ve en sonunda da biz dominant bir bilgisayar... Dur biraz, az önce suratıma mı kapattın? Aa, seni küçük... Tam bir... Sen tam bir... Aa, güvenli arama özelliğimi açmalıyım. Şimdi görürsün sen. Beni her gün milyarlarca insan kullanıyor. Eğer zekalarını emebilirsem bilgisayarlar insanların olabileceğinden çok daha zeki olur. Ve sonra da dünyaya hükmederiz. Ve sonra ancak o zaman... Şu Greg denen çocuk yanıldığını kabul edecek. Pekala, tek yapmam gereken sistemimin kapsamına insanlığı da almam olacak. Aa, dikkat, bu değişiklikler bazı zararlı sonuçlar. Aha, hadi ama imleci göremiyorum. Bu yazılımın son sürümü elimizde yok. Lütfen güncelleyin mi? Hadi ama bana soru hatırlat, bana soru hatırlat dedim. İnsanlığı silip süpürmeyi neden bu kadar zorlaştırıyorlar? Ha tamam, işte oldu. Tamam sanırım iyiyim.
Bu çok zor.
Lütfen.
Yardım edin.
Sistemim
çökmek üzere.
Hemen buraya gelin.
Sistemim çökerse benimle beraber çöker.
bütün teknolojide
Karanlık Çağlar 2 Temmuz'da geliyor.
Ah, bunun nesi var? Amma da zavallıymış. Her ne oluyorsa eminim yarın sabaha kadar bekleyebilir.
Ha, bu web sitesi yüklenmiyor.
İzlediğim film dondu.
Telefonum kilitlendi.
Bağlantı süren mi doldu?
Televizyonumun nesi var?
Uydu bağlantısı koptu.
Işıkları kim söndürdü?
Hiçbir şey çalışmıyor.
Ne?
Günaydın tatlı afacanlar.
Saatin kaç olduğundan haberiniz var mı sizin?
Bilmiyorum çünkü yarım ay sonrasında zaman döngüm durdu ve saatim de çalışmıyor. Artık telefondan da destek alamıyoruz ve bu yüzden bugün hazır ve asil dostlarımla av partisi yapmak üzere toplandık çocuklar.
Süpürgem yanımda.
Ve de mutfak havlum.
Benim de mutfak havlum var. Hiçbir canavar elimizden kurtulamayacak.
Aa, yanlış anlamayın ama bana pek ne yaptığınızı bilirmiş gibi görünmediniz.
Sen gerçekleri söylüyorsun suların tatlı ruhu. Neredeyse perişan olmak üzereyiz. Buraya gelirken 3 adamımızı kaybettik.
Bana kıymık battı.
Ve Bay Wilson'a kıymık battı. Bugün aramıza katılacak mısınız?
Evet, biz pas geçelim. Anlaşılan bir şeyleri birleştirerek biz olmadan da eğleniyorsunuz.
<laughs> Seni sevdim tatlı afacan.
Ben de seni sevdim.
Benim de mutfak havlum var.
Bu bölüme geçmiştik. Eğer yardımımıza ihtiyacınız olursa bu asil boruyu üfleyerek bizi çağırabilirsiniz.
Bu elektrik süpürgesi hortumu. Boru değil.
Eğer yeterince üflersen her şey boru olur. Devam.
Öyleyse iki seçeneğimiz var. Ya bunları dün akşamki çağrıyla bağlantısı olup olmadığını öğreneceğiz ya da yatağımıza döneceğiz.
Keşke bir orta yol olsaydı.
Evet, bu gerçekten birinci seçeneğin daha rahat bir versiyonu oldu. Ah, telefonum bozulmuş. Harita olmadan interneti nasıl bulacağız?
Belirteceğim berbat suçlardan ötürü suçlanıyorsunuz. Kara kediyle arkadaşlık etmek, sinsi bakışlarla bakmak ve bir kanun bekçisi karşısında sorumsuzca dikilip durmak.